Tex, Karanlıkta. Acele et Betty, geç kalacağız. Hey, Tillman kız kardeşler. Jim Pitt sersemi. Neden okuldan eve dönerken buralardan dolaşıyorsunuz? Tepenin üzerinde kestirme bir yol var. Senin de iyi bildiğin gibi Jim, oraları Calhoun'ların arazisi. Babam oradan geçmemizi yasakladı. Elbette, elbette. Ya da belki siz o evden korkuyorsunuzdur. Canavarın evinden. Onun iki metre boyunda kurtlar gibi keskin dişleri olduğunu ve aya bakıp uluduğu söyleniyor. Ben ondan korkmuyorum. Göstermek isterim. Gelip görmek ister misiniz? Hepimiz gelip göreceğiz Jim. Böylece bir şeyler olursa anlatacağımız bir hikayemiz olur. Bunu yapmak istediğinden emin misin Jim? Biraz cesaretin olsaydı benimle gelirdin Evelyn. Ama sen yalnızca bir kızsın. Hey, Baby Calhoun, yüzünü göster. Neden ortaya çıkmıyorsun? Belki de çıkmaktan korktu. Lanet velet. Yaşlı Calhoun'un elinde tüfeği var. Kaç Jim, koş. Ha ha ha. Ateş etmesini isterdim. Delik deşik olmak mı istiyorsun? Uzaklaşalım. Bekleyin, kız kardeşim nerede? Betty nerede? Şu tarafa doğru gittiğini gördüm. Betty, Tanrı aşkına Betty. Buradayım. Elimi neden bıraktın? Bir bebek ormanda buldum. Bende kalabilir mi? Ha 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 ha. Haydi Eveli, sen de gel. Mızıkçılık yapma. Ben acıktım. Eve gitmek istiyorum. Burada otur. Anneme söylersen sana kızar. Geldim. Yaşasın. Ben eve gidiyorum. Bırak beni. O çocuğu. Betty, kaç. Hayır. Ah. Mary, Mary neler oluyor? Mary cevap ver. Ah. Anne, baba, nerede?
Lanet olsun. Siz iki şeytan bütün geceyi at sırtında mı geçirmek niyetindesiniz? Dolphin City'ye gelmek üzereyiz yaşlı baykuş. Ve orada kemiklerini dindirebileceğin rahat yataklı bir otele gireceğiz. Sanki yalnızca benim için. Utanmaz yalancı. Sözde tepenin üzerinden geçen kestirmeyi kullanacaktık. Bana sorarsan biz kaybolduk. Eğer biraz gururunuz olsaydı siz ikiniz kaybolduğunuzu itiraf eder ve yediğin fasulyeler kokmaya başladı. O tencerenin kapağını kapat ihtiyar, duyuyor musunuz? Uuu, birileri geliyor. Meşaleler. Bu labirentten çıkmaya çalışan başka birileri olabilir mi? Kalabalık görünüyorlar. Kim var orada? Kendinizi tanıtın. Sakin olun beyler. Bizler Texas Ranger'larıyız ve Dolphin City'ye gidiyoruz. Nedense yolun dışına çıkmışsınız. Bununla ne demek istedin? Ranger'lar ha? Ya bu yerli? O da bizimle. Burada neler oluyor? Kaybolan bir kız çocuğunu arıyoruz. Betty Tillman. Yalnızca altı yaşında. Bir oralı çocuğu anne ve babasını katletti. Büyük kız kardeşi o sırada gölde diğer çocuklarla yüzdüğü için kurtuldu. Bunu yapan bir manyak cehenneme gitmeli. Çok berbat bir olay. Yanlış anlamadıysam katili tanıyorsunuz. Elbette o canavarı tanıyoruz. Daha çocukken peşine düşmüş olsaydık bütün bunlar meydana gelmezdi. Eninde sonunda işindeki şeytanın aşıya çıkacağını hepimiz biliyorduk. Ailesi Calhoun'ların iyi insanlar, hoşraç, onların bir suçu yok. Palavra, kim bilir nasıl bir şey yaptılar ki Tanrı onları cezalandırmak için böyle bir canavarı oğul diye vermiş. Hmm, vay canına. Aranızda bir şerif var mı? Lanet olsun, Andes Gulch'ta teneke yıldızlı yoktur. Adaleti kendimiz sağlarız. İhtiyacımız olan tek şey sabunlu bir urgan. Ormanda arıyorsunuz. Onun buraya geldiğini nasıl anladınız? Önce tepedeki evlerine gittik. Calhoun ve her zamanki gibi itiraz etti ama orada değildi. Çizmeleri kan olmuş. Birimiz onun izlerini ormana kadar izledi. Ranger olduğunuzu söylemiştiniz değil mi? O çocuğu yakalamak için bize katılmak göreviniz olmalı. Fazla kalabalık, çıkılan avı mahveder. Bizim kendi yöntemlerimiz var. Biriniz bizi olay yerine götürebilir mi? Orada yararlı bir ipucu bulunabilir. Ha, bence zaman kaybı. Rod, onları tırman çiftliğine götür. Peki Bay Pitts.
Nerede öldürmüşler ve nasıl? Kadın mutfakta bir bıçakla, kocası da arka kapıda bir baltayla. Katil iki ayrı silah mı kullanmış? Onları evde bulduk. Bu teneke kutularda ne aramış olabilir? Hiçbir fikrim yok bayım. Babe Calhoun'un beyni normal değil. Bu yüzden pek evinden dışarı çıkmaz. Fizik olarak da ruh olarak da şekil bozukluğu var. Garip şeyler yapar. Şekeri o yüzden ortalığa saçmış olmalı. Gerçek adı Babe mi? Öyle derler. Çünkü beyni normal değil. Ve iki yaşında bir bebek gibi ama vücudu gelişmiş iki metre boyunda. Hmm, bebekler cinayet işlemezler genellikle. O küçük kızla dışarıda bir yerlerde bir karanlıkta ne bulduğu bulmayı umuyorsunuz? Bizimle gelip onu yakalamamıza yardım etmelisiniz aksine. Ne demek aksine? Sözlerine dikkat et evlat, evlat. Gün boyunca at sırtındaydım ve yeterince sinirliyim. Aldırma Kit. Kaplan bir şeyler bulmuş. Bizim Fıgıdentalar es geçmişler. Bugün öğleden sonra ağaçlığın içine üç at bağlanmış. İzler vadi tapınağına doğru gidiyor. Anlıyor musun Rod? Sizinkilerin aradığı yönün tam tersine. Deneyiminize son derece saygılıyım bayım ama konu neden üç atın izlerini onu anlayamadım. Çocuğu götürün Babe Calhoun. Çocuğu götüren Babe Calhoun. Şimdi onunla Tanrı bilir neler. İzler terk edilmiş eski madene gidiyor. Pitts, kesin eminim meşalelerin ışığında çizmedeki kanın otlara ve taşlara bulaşmış olduğunu hepimiz gördük. Çocuk da mutlaka yanındadır. Betty, onu da kaybedersem ağlama Eveli, onu kurtaracağız. Sonra gelip bizimle kalacaksınız, değil mi baba? Elbette Jim, ama şimdi sen ve diğer çocuklar biraz uzakta durun. Burada oyalanmaya ne gerek var? İçeri girelim. Geldiğimizi görürse kızı öldürmez mi? Ranger'ları beklemeliyiz. Ha, onlar da ne adamlar. Onlar yalnızca övünmeyi seven kibirli birileridir. Biz namuslu vatandaşlar hepimiz buradayız ve artık yardımlarına ihtiyaç yok. Hem neredeler? Kelebek mi kovalıyorlar? Ranger'lar mı dediniz? Lanet olsun Larry, hangi cehenneme saklanmaya gittin? Baba işte Tay'ın biraz eğitime ihtiyacı olduğunu biliyorsun. Hmm, geç kalmak hiç gelmemekten iyidir. Sen Baby Calhoun'un arkadaşı değilsin. Biz de. Durun. Bir adım daha atarsanız ateş ederim. Lanet olsun. Sen bu işe karışma Calhoun. Tanrı onu böyle yapmış. Bir yaratık gibi vermiş bile olsa o benim çocuğum. Önce benim cesedimi çiğnemelisiniz.
Evet yaşlı deve, sen ne sonuç çıkartıyorsun? Şu üçü hırsızlık için girmişler. Sanırım Tılmanların dolaptaki bir kutuda sakladıkları paraları vardı. Hırsızların niyetinin onları öldürmek olduğunu sanmıyorum. Ama bu iş için tecrübeli değillermiş ve kendilerini kaybetmişler. Amatörler. Önce profesyonel olsalardı böyle davranmazdı bence. Demek öyle ha? Karanlıkta bile görüyor musunuz? Neden böyle düşündün evlat? Yerli ortağınız böyle ayın olmadığı bir gecede bu sık ormanda izleri bulabilecek mi? Kaplan gözleri görmez evlat. İyi koku alır. Size yol göstermek için geldim ama sizinle olmaktan sıkıldım. Hem o canavarı urganın ucunda sallanırken yaşanacak eğlenceyi kaçırma tehlikesi söz konusu. İnşallah komşuların öyle bir halt yemezler. Linç çok ağır bir suçtur. Yemin ederim böyle bir şeyin sonuçlarına katlanırlar. Nasıl? Dürüst insanlar yerine katilleri mi savunacaksınız? Ben asla. Artık kapa şu gaganı kumrucuk. Geldik değil mi? Uuu, rüzgar yanık kokusu getiriyor. O sersemler kendilerini güvende hissediyor olmalı. Ateş bile yakmışlar. Kulağını iyice aç delikanlı. Hemen pergeleri aç ve vadinizin iyi insanlarına yetiş. Onlara bir saçmalık yapmamalarını söyle. Gerçek katillerle biz ilgileniyoruz. Anladın mı? Evet. Ateş yapmakla iyi ettim mi dersin Lester? Anders Gulch'tan yalnızca birkaç mil uzaktayız. Işığı seviyorum. Sıcak bir şeyler yemeyi de. Ama yola devam etmeliyiz. Yarın şafaktan önce Doniphan City'ye varmalıyız. Nasıl? Bu karanlıkta bir çukura düşmek ve atları sakatlamak için mi? Hem yolumuzu kaybedersek ne de güzel olur. Sakin ol. Neden gerginsin? Gerimizde bıraktıklarımız için mi? Değilim. He, bizi aramıyorlar. O devin peşine düştüler. Lanet olsun, suratı aklımdan çıkmıyor. Ya o benim peşimizden gelseydi? Yalnızca bebek beyni değil, artık başka sorunları var. Neler olduğunu anladığını bile sanmam. Ama fikir suçu onun üzerine yıkmakla o canavarın mükemmel bir suçlu gelişen duruma bakılırsa o sersem bu işi başardı. Küçük kızı izlemişti. Ona bir kötülük yapar mı dersin? Ne fark eder? Onu bizden korumak için alıp götürdü sanırım. Yoksa onu da mı öldürecektin Lester? Bizi görmüş olsaydı elbet. Hem bu işi zevkle yapardım. Artık bir yetim ve dünyada yalnız. Hey, her şey yolunda. Uzakta kaldı diyorduk ama gömleğime kan sıçramış. Yarın bir derede yıkamam gerekecek. Yeniden hatırlatma. Sözde Tillmanlar tarlada çalışıyor olacaktı. O sersem bize öyle söyledi. Cumartesileri okulun erken kapandığını unutmuş. Unutmakta hiç haksız sayılmaz. Ha, okulu hep kaytarırdı. Ama parayı sakladıkları yer konusunda haklıydı. Onlar için odun kırdıktan sonra Bayan Tillman ücretini öderken folluğun yerini iyi görmüş. Benim aklım hala o canavarda. Bizi gördü. Bizi kaçarken gördü. Kes Mark, Baby Calhoun daha konuşmayı bile beceremiyor. Hem ona kim inanır? Biz inanırız. Lanet olsun, kımıldamayın ve uslu durun. Bütün konuştuklarınızı dinledik. Sizi kuzu, kuduz köpek gibi gebertmekte tereddüt etmeyiz. Ateş etmeyin. Lanet olsun. Ah! Hayır! Ah! Nasıl da bağırıyor. Ben de onu geberttiğini sanmıştım. Şeytan. Cazip olabilir diye ama bu onun için çok kolay bir kaçış yolu olurdu. Ah, yanıyorum. Yerde yuvarlan sersem. Toprak alevleri söndürsün. Bu basit yanıklarla şeytanın cehenneminde sana neler sunulacağını tattın, tatmış oldun. Elbette oraya bir jüri tarafından mahkum edilip asıldıktan sonra gideceksin. O da hayatta demek. Burnu ve dişi kırıldı ama kalanı sapasağlam. Tamam, şu arkadaşınızdan konuşalım. Tillmanları tanıyan ve onlara ihanet eden. Üzgünüm Tex. Karanlık yüzünden üçüncünün yanlarından ayrıldığını fark etmemiştim. Neye? Neyse, onu Andrews Gulch'a geri döndüğünde bahse girelim mi? Madende. O hiç de bebek değil Calhoun. Küçük Betty onun elinde. Ben ona bir şey yapmayacağından eminim. Baby çok iri ve büyük ama hiç kötü biri değil. O sineği bile incitmez. Bunun bir açıklaması olmalı. Her zaman bir ilk vardır Calhoun. O artık yetişkin birisi. Onu oyalamaya devam edin. Oğlum Larry ona arkadan yaklaşıyor. Siz Baby tanımıyorsunuz. Sizlerin ruhu kötülük ve çirkinlik dolu olduğu için onun kötü olduğunu düşünüyorsunuz. Ama hiç ah işte tamam. Yapmayın kocam. Kes yaşlı cadı. Ama Ranger'lar. Rod onların gerçek katillerin peşinde olduklarını söylemişti. Hast Pete, sen araya girme. İhtiyar patates çuvalı gibi devrildi. Girip bakın, ne bekliyorsunuz?
Aman tanrım, babama ne yaptın? Gerçekten de o bir canavar. Ben gözlerime inanamıyorum. Gerçek bir şeytan. Çocuk onunla değil, onu öldürmüş. Küçük Betty nerede? Söyle baby. Söylesene. O. Öldürün. Yoksa oğlum Ray'i öldürecek. Hayır. Lanet olsun. Galiba oraya varmakta çok geç kaldık. Kahretsin. Neler oluyor baby? Bakın çocuk yaşıyor. Tanrı'ya şükür. Seni kurtardık Betty. Ondan uzak dur. Ona bakma. Hey, bakın kimler geldi. Ranger'lar. Neredeydiniz? Neden o ikisi yanınızda? O ikisi katil. Hem de çok özel. Pitts. Yanlış insana ateş ettiniz. Lanet sersemler. Mark, sen ha? Tanıyor musunuz? Oğlumun en iyi arkadaşlarından. Sakın üç kişi olduklarını söylemeyin. Evet Rod, üçüncü aranızdaki birisi. Tillmanları çok iyi tanıyan. Ama bu iki katili soymaları için onları evine göndermekte tereddüt etmeyen birisi. Adı da Larry Lovett. Sen olamazsın. Doğru olamaz. Uzak dur baba. Yaklaşma. Bu o. Küçüğü siper ediyor. Gitmeme izin vermezseniz yemin ederim onu öldürürüm. Aman tanrım, ama oğlunu vurdu. Larry'nin babası oğlunun bir başka iğrenç bir iş yapmasına engel oldu. Bu insanlar Baby Calhoun kadar bile vicdan sahibi değillermiş. Baby, yaşıyorsun. Benim kafam fazla kalın. Seversen bu senin yeni oyuncağın. Bu gece Anderscook halkı hayatlarının en büyük dersini aldı. Sanırım aralarına yeni katılan birine hoş geldin demeleri gerekiyor. Bu maceranın sonu.